Odam Kireç Tutmuyor Eskişehir yöresine ait bir türküdür. Hemen hemen herkes tarafından bilinen ve sevilen türkünün söz yazarı Satı Yeşil'dir. Türkü, birçok ünlü sanatçı tarafından derlenerek müzik hayatına kazandırılmıştır. Odam Kireç Tutmuyor türküsü bir aşk türküsüdür. Türküde, aşkın, hasretin, kavuşamamanın ne demek olduğunu ve ne hissettirdiğini anlatmaktadır. Aşık olan bir genç sevdiğine kavuşamamıştır. Ve çok sevdiği kişi başkasıyla evlenmiştir. Bu durumdan son derece etkilenmiş, içine dert olmuştur. Yaşamış olduğu bu acı durumu "ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüşmiyem" dizesiyle okuyucuya aktarmıştır. Odam Kireç Tutmuyor türküsünü birlikte hatırlayacak olursak eğer. Odam kireç tutmuyor. Kumunu katmayınca. Sevda baştan gitmiyor. Sarılıp yatmayınca. Baba ben derviş miyem? Hırkamı giymiş miyem? Ben sevdim eller aldı. Niye ben ölmüş müyem? Odamı kireç eyle. Yüzümü güleç eyle. Yandım aşkın elinden. Gel bana ilaç eyle. Odam kireçtir benim. Yüzüm güleçtir benim. Soyun da gel yanıma. Tenim ilaçtır benim. Odam Kireç Tutmuyor türküsünün hikayesi hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve Sesli Hikayeler kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.
Yandım aşkın elinden, gel bana ilaç eyle. Yandım aşkın elinden, gel bana ilaç eyle.